Hepinize merhaba arkadaşlar. Resident Evil birde beşinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kaydımızı almıştık burada. Şimdi şuradan şunu bırakalım. Gel kardeşim sen şöyle bir. Bir kısa gezintiye çıkalım, bir dolanalım. Yukarıdan da o fil dişi şeyini alacağız zaten. Vardı ya beyaz. Ne olduğunu da anlamadım. Bir şeye de benzetemedim ama. Açıl hadi. Açıl hadi. Heh. Aa, geçemezsin. Kilidi açtın. Ha, bunun kilidini açmamış mıyım acaba? Yo, açtıydım. Ölünce gitti büyük ihtimal. Tamam. Şimdi her şey yerine oturuyor. Açıl susam açıl. Heh, neredeydi? Ha, şurada. Şöyle bir geç yavrum. Şunu alacak mısın? Köpek düdüğü. Buruşuk bir not. Bugün Bay Spencer bana bir şeyi kimsenin bulamayacağı bir yere saklamamı söyledi. O zaman aklıma bir fikir geldi. Burada yaşayan vahşi bir köpek ya da ona benzer bir hayvan var. Eğer o şeyin hayvan tarafından korunmasını sağlayabilirsem kimse ona yaklaşamaz. Söyleyebileceğim kadarıyla köpek her zaman ikinci katta, terasın batı tarafındaki balkonda dolaşıyor ve bir köpek düdüğünün sesini duyunca koşarak geliyor olmalı. Burada sen devreye giriyorsun. Ciddi bir parçalanma riski olmadan o lanet olası köpeğe yaklaşabilecek tek kişi sensin. Yani ona bu tasmayı sadece sen takabilirsin. Bay Spencer'ın gizli kalmasını istediği nesne tasmanın içine yerleştirildi. Bu konuda güvenebileceğim tek kişi sensin. Tabii ki bu görevin karşılıksız kalmayacak. Ödülünü alacaksın. Sürekli elde etmek istediğin o nesneyi hatırladın mı? Pekala, bir nevi değiş tokuş yapıyoruz. O nesneyi senin için alabilirim. İkimizin de memnun olacağı bir anlaşma bu. John Toliman. Allah Allah. Ne varmış lan içinde? <coughs> Bu düdüğü üfleyerek sadece köpekten duyabileceği bir şekilde çağırabilirsin. Tamam. <coughs> Tamam. Şu anda kullanamazsın. Peki. Kullanamam. Ben de kullanmak istemiyorum. Heh.
Of. Gidelim bakalım şöyle. Teras meras dedi. Şöyle bir gidelim şuraya. Bu tatlı bahçesiyle ne yap diyeceğiz. Aklıma bir şey geliyor. Onu deneyeceğim. Ya cam kapatırsın ya yakarsın. Başka ne yapacağım? Ben yakmayı deneyeceğim önce. Şu anda kullanmaya gerek yok. İncele. Anormal bir şey yok diyor. Tamam. Bu zaten tahta değil, kağıt gibi bir şey var lan içinde. Dur bir. Nasıldı lan? Şöyle yap. Heh. Aç bakalım. İçerisinde bir kayıt var. Üzerine bir şey yazmıyor. Şimdi kullan. Yok. Birleştir. Kullan. Şu anda kullanmaya gerek yok. Kullan. <coughs> Kardeşim dur bir. Sen bu yakılacak demiyor muydun? Sönmüş bir şömine. Ben de insanlık namına yardıma geldim. Heh. Al. Onunla da yaktı. Ee, daha iyi ne olabilir? Ne oluyor? Yukarıdaki buz mu eridi? Hani bir şey yok mu? Şu bölgeye ait harita var. Alacak mısın? Al tabi. Niye almayayım? Bölgeye ait bir haritan var. Köşk kat iki. Tamam. Şurada lanetli kitaba benzer kitaplar var. Kilitli. Kilidin içerisine miğfer amblemi oymuş. Bir şey amblemi oymuş bir yerlere ya. Adam parayı bol bulunca. Öyle. Buraya giremiyoruz değil mi hala? Kilidin içerisine bir zırh amblemi oymuş. Tamam. Ee, aşağıdan gitmeyeceğim. Yukarıdan gideceğim bu sefer. <coughs> Şöyle bir kilitli, kilidin içerisine zırh amblemi. Tamam. Oradaki bulmacayı da hafiften hatırlıyorum böyle. Şövalye mavalye ittiriyorduk herhalde. Şöyle aç bakalım. Köpek düdüğü kullanacağız. Anam ne kadar güzel yapıyor. Şöyle bükülmüş tabii, ben onun kadar sevimli gözükemeyeceğim için.
Kafasını ters döndürmüş, uyuyor. Şıkım benim ya. Çok akıllı. Sabah gelmiş bilgisayarın üstüne yatmış, mik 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 yapıyor. Burada mıydı dediği yer? <coughs> Köpek düdüğünü kullandın. Dur lan. Şerefsiz. Dur oğlum ya, ölmeyeyim lütfen. Ay e beni. Lan. Heh. Lan oğlum. Kalk hadi. Şerefsiz ya. İyi canım iyiymiş abi. Güzel. Çok mermi gitti mi dokuz mermim var. O da iyi. <coughs> Şunu alacak mısın? Tasma, evet. Bak ne diyordu? Bunda burada bir düğme var. Basacak mısın? Evet, basacağım. Küçücük bir şey çıktı. Madeni para saklanmış. Madeni para. Aha. Ah, anahtar. Bir anahtar şeklinde ama kolayca bükülebilir şekilde yapılmış. Bu duracak mı? Şu anda kullanmaya gerek yok. Neyse, zaten kullandım mı şey olacak büyük ihtimal. <coughs> Gücüne artık ihtiyacın olacak. Atılsın mı? Evet. Muhtemelen diyorum. Kesin mi değil mi? Yani. Bir saniye. Şöyle bir şey yapayım. Heh. Eh. Eh. Tamam. Gözümü yaşarttım orada. Heh. <coughs> Şöyle bir bakalım. Bu kadar karanlık ve sisli oldukça hiçbir şey yapamazsın. Kilitli. Kilidin içerisine zırh amblemi oyulmuş. Tamam. Ha, illa şunu yapıp şöyle mi yapacağım? Kardeşim bunun içinde zırh amblemi yok mu? E, zırh amblemi var. Tamam. Durum ekranından çık. Açtırmıyorsun yani sen. Eyvallah. <coughs> Tek tek kapıları denerim ben de. Ne yapayım?
Bir saniye geleceğim, iki dakikaya. Kaldığımız yerden devam edelim. Oğlum bunları hiçbirini açamıyor muyum ben? Ne anlamı var ki o zaman bu anahtarın? Ee, bir anahtar şeklinde ama kolayca bükülebilir şekilde yapılmış. Tamam. Zırh değil mi bu ya? Zırh değil mi işte şu? Allah Allah. Ora açılıyor muydu? Açılmıyordu herhalde şurada. Ha, açılıyormuş iyi. Anasını satayım. Anahtar hiçbir yere uymuyor. Kilitli. Tamam. Çok garip. <coughs> Buradan deneyeceğim. Kilidin içerisine bir miğfer amblemi oyulmuş. Kardeşim miğfer. Zırh diyorsun. Zırhlı olan kapıyı da açmıyorsun. Neye göre gireceğiz? Şimdi şurada bir kayıt alayım ben. <laughs> En azından ileride ölürsem <coughs> bir daha girip anahtar almaya uğraşmam. Hem gelmişken mermi yenileriz. Sonu değişmeyecek. Ha, neyse. Çok önemli değil. Heh. Heh. Tamam. O ara odadaki şeyi de alsam iyi olur. <coughs> Eski bir daktilo kaydedecek misin? Evet. Chris. Beşinci kayıt. Şu sandığı bulmam çok iyi oldu ya. Yoksa deli dana gibi dönecektim daha hala. Gaz yağının yarısına yakını hala duruyor. İyi, dursun. Bahçede de gaz yağı vardı. Bahçede bir de şey vardı. Neydi lan onun adı? Ee, çiçekler için. Aa, kapı tokmağı kırıldı, geçemezsin diyor. Bir de kapının ben.
Neyse aşağıdan gideriz. Ha, gök gürlüyor. Yönlerim ne oluyor lan? Zombi mi geldi? İyi lanım. Şimdi bir daha deneyeceğim mi? Kilitli. Kilit içerisine bir zırh amblemi oyulmuş. Tamam. Bunu anladım ben. E kapıyı nasıl açacağım o zaman? <coughs> Kapıyı çözemedim. Şuradan in bakalım bir. İçerik bir işim var mı? Yok. Şuradan bir bakalım. Keşfetmediğimiz daktilo eşya sandığı odası. Tamam. İlerleme yüzde yüz eşyalar bilmem ne diyor. Niye yüzde yüz ilerlemediğim halde bilmiyorum. Gitmediğim yerler var ama. <coughs> Şöyle. Vay Spencer. Şöyle gidelim. Burada itleri öldürdüydük. Hadi aç bakalım. Döndürmesi kötü oldu. Uzun mesafeden döndürüyor bir de şerefsiz. Niye geldiydim la buraya? Geldiğim şeyi de unuttum. Sebebi de unuttum. Dur bir dakika. Aa, yapamadım bir. Dur. Heh. O bir geç bakalım. Açıl susam açıl. Av kırılan tokmağın olduğu yer. Peki. Spencer ailesinin arması tamamla. Yanlışlıkla tıkladım. Kilitli. Kilidin içerisine bir zırh amblemi oyulmuş. Bir daha bir deneyeceğim. Yok. Kullandırtmıyor. Tamam. Kullandırtmıyor. <coughs> Bahçeye çıkalım bir. O yukarıda geride bir odada anahtar gibi bir şey vardı yerde. Hatırlıyorum onu. Ona da gidip bakacağız. Sadece şuralarda girintide bir şeyler yazıyor. Lanetli mezarı hiç kimse açmıyor. Ha, elması bırakabilir misin? Elmas da geziniyor hala. Kilitli. Orayı açamam, anlaşılır. Gücüm yetmiyor orayı açmaya. Ne yapalım? <clears throat> Gidelim. Dur, heh, şuradan. Ana lobiye gidelim. Bu diğer odaya bir çıkalım bakalım. Okucunu aldığımız yerin olduğu yer vardı ya. Hop. Aa. Heh. Oy benim. Heh. Şimdi Movatçı'daki bilen olduğu yerde de bir şey yapacak olabiliriz aslında. <coughs> Tamam. Onu her ittirdiğimde niye geriye gidiyor? Mekanizma mı var? Geriye mi çekiyor? Şimdi şöyle gözüm. Gidelim. Açıl. Şuradan gir. Diğer taraftan kilitlenmiş. Peki. Bir an zombi var zannettim. Şura diğer taraftan kilitlenmiş. Vay. Soyu. Ne? Kafadan vurdun bir şey yazdı ama. Bak diyor. Ya. Ebesini öttürdüğüm. Ben ne kadar güzel canımı tutuyordum. Niye koşarak bir anda geliyorsun üstüme? <coughs> Aklıma tek bir şey geldi şu an. Anahtarla yapabileceğim.
Tamam, burada, burada bir var zaten. Bu simgeyi kim alırsa ölümü huzur içinde olsun. Köşk anahtarı. Alacak mısın? Alacağım. Dur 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 dur. Ezme ezme ezme. Çok hızlı gelme lan. Ortada bir girinti var. İçine zırh şeklinde bir simge oyulmuş. Dur. Ha. Şimdi çaktım mevzuyu. Bu çakma anahtar. Lan. Daha geliyor mu? <coughs> Dur. Heh. Bu gerçek anahtar. Tamam. Ondan dolayı bana Dur. Ondan dolayı kullandırtmıyordu. Aslanım be. Kilitli. Kilidi içerisine bir miğfer amblemi oyulmuş. Yok. Miğferlik değil bizim işimiz. Girip şimdi kayıt alalım. Burada büyük ihtimal işimiz bitti. Belki sonra o kapıyı açmaya döneriz. <coughs> Gidelim kaydımızı alalım. Videoyu bitirelim. Ölünü seveyim. Diğer taraftan kilitlenmiş. Ama o ölü duruyor. Bir yanına koşup üstüme gelme de. Sövmeyeyim sana. Hop. Diğer taraftan kilitlenmiş. Hepsi de diğer taraftan kilitleniyor. Açıl. Ne oluyor lan? Zombi mi? Ha, şurada yatan bir zombi vardı o. Koşuyor bildiğin lan. Dur şöyle. Hazır. Ha, hop. Affetmem. Rebecca'nın sekiz slotu varmış. Ama ben Chris'i sevdiğim için Chris'i aldım. Ha, Rebecca'nın demişim. Jill'in. Jill Valentine'ın. Onun sekiz slotu varmış. Hop. Bunun altı slotu. Kendilerine göre özel şeyleri varmış herhalde. Bir öldürme şeyi. Biri bomba mı koyuyormuş? Bir şey yapıyormuş. Öbürü başka bir şey yapıyormuş. <coughs> Ayrıntılı bilmiyorum ama. Adamlar bunları hemen hızlı hızlı bitiriyor. Lan. Oğlum. Size mermi yetiştiremem ki ben. O ne lan? Odanın sağ tarafına mermiler bıraktım. Gidip bir çıkış yolu arayacağım. Wesker. <coughs> O büyük ihtimal en başta okumam lazımdı da ben <laughs> okumadım hiç. Yo, bırakmış harbiden. Adamsın Vesko. Al. Çok bir şey bırakmamışsın be şerefsiz. Neyse, mermileri yenileriz. Sağlık kitine ihtiyacım yok aslında şu an. <coughs> İlla onu göstereceğim değil mi? Beştir. Hop. Geç. Şurada dur, kaydımızı şimdiden alalım da. Hop. Tamam. Eski bir daktilo ilerlemeni kaydedecek misin? Evet. Altıncı kaydımızı yapıyoruz. Yes. Tamamdır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.